Tefecilerden bir milyon borç almıştım. Peşime düşmüşler. Her yerde beni arıyorlar.
Tefeci mi? Sen böyle şeylere bulaşmazdın Mustafa. Neden böyle bir şey yaptın?
Bir ara ev için borçlanmıştım. Bankadan da para çekemedim. Mecbur bulaştım.
Yapma be. E ne yapacağız?
Ben de son çare olarak seni çağırdım. Bana yardımcı olamaz mısın?
Mustafa, kurban oldum. Ben nasıl sana yardımcı olayım? Ben asgari ücrete çalışan bir insanım. Ben de para ne gezer?
Ben de biliyorum sende para olmadığını. Bankalar bana kredi vermiyor. Ama senin adına kredi çekebiliriz.
Peki dostum, sen ne dersen öyle olsun. E hadi gidelim bankaya bir başvuralım.
Bana gidelim.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Efendim hanım.
Neredesin sen?
Hastanedeyim, ne oldu?
Boyun posun devrilsin inşallah.
İntizar etme be kadın, intizar etme.
Eve haciz memurları geldi. Ne var ne yok götürdüler.
Neyi?
Seni tanıdığım güne lanet olsun.
İhanet zincirini tutan utansın. Dönüp arkasına bakan utansın. Dost deyip de bağrımıza bastığımız insanlar arkamızı dönünce vuran utansın.